Etkileyici bir koleksiyon. Burada çok kıymetli kitaplar var. Satmakta kararlı mısınız?
Babamın bir işine yaramıyor. Artık önemsiz. Halini görüyorsunuz. Bu kütüphane her şeyiydi. Şimdi ise acı bir anı gibi.
Dayanılmaz bir acı.
Anlıyorum. Peki, kabaca öngörmek gerekirse bu koleksiyona altı yüz bin dolar biçebiliriz.
Altı yüz bin mi?
Evet, aşağı yukarı. Burada bir iki kitaba özel ilgi gösterebilirim. Mesela bu Persiles. Çok önemli. Bunu saklarım. Asla değer kaybetmez. İyi bir yatırım.
Değerli mi?
Çok değerli. Bu Polfilo'nun rüyadaki aşk mücadelesi. bin beş yüz kırk beşte yazılmış. Vay canına. Kesin alıcı buluruz. Gerisinin beş yüz bin dolardan aşağı gitmesine asla izin vermem. Hepsinin satılması hemen hemen bir ayı bulur. O yüzden sabırlı olun.
Bir ay mı?
Evet, hemen hemen bir ay ya da iki ay, bu size bağlı. Acele demek, az para demek. Anlarsınız.
Elbette.
Yani benim size önerim bu. Ah, aceleye gelsin istemezsiniz ama başka uzmanlara da danışabilirsiniz. Sorunuz olursa bana ulaşın lütfen. Çekinmeyin. Bu dört ciltlik Don Kişot basımıysa güzel ama çok da değerli sayılmaz ve size küçük bir yardımda bulunabilirim.
Ee, ne tür bir fiyat düşündünüz?
Aa, dört bin dolardan daha fazlaya gitmezler.
Ah, pekala.
Burada mısın?
Merhaba Witkin.
Hiç vakit kaybetmemişsin.
Ha, dinle, içeride servet var. Tadını çıkar.
Sen akbabasın Korso. Bir akbabasın.
Hangimiz değiliz ki?
Anneni bile satarsın.
Bu Don Kişot için mi? Tabii ki satarım.
Ahlaksızsın sen. Tamamen ahlaksız.
Yavrular.
Bir şeyler içmek ister misin? Burası güzel.
Az önce telefonda Witkin vardı. Kan kusuyor.
Öyle mi? Derdi neymiş?
Senin para düşkünü piçin teki olduğunu söylüyor. İşi halledeceğini sanmış. Sen bütün işi mahvetmişsin.
O da elini çabuk tutsaymış. Alabilir miyim?
Tabii. Ayrıca kitaplara fazla değer biçmişsin. Onları aceleye getirmişsin. Şimdi kitapların iki katını istiyorlarmış. <laughs>
Hı.
İtiraf et, canını okudun. Yaptığım bu.
Yaptığım bu. Evet.
Ayrıca dedi ki Don Quixote'un Ibarra Don Quixote bin yedi yüz seksen. Dört cilt birden. Orospu çocuğu. Muhteşem. Muhteşem, harikasın.
Ha, şu müşterin İsveçli. Sence hala bununla ilgilenir mi?
Witkin canımı okur. Ona bu işe karışmadığımı söyledim.
Yüzde on veririm.
Yüzde yirmi. İsveçli benim müşterim.
Anlaşma yok.
Çocuklarımın hatırına on beş.
Senin çocuğun yok.
Hala gencim, zamanım var.
On.